Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videodan hepinize merhabalar diliyorum. Biz Kadıköy'e gidiyoruz. Biraz işlerimiz vardı. Evet. Biraz işlerimiz vardı. Ee, biraz da böyle bakmak istediğim bir şeyler var. Takıcılar, tokucular bir şeyler gezeceğiz bakalım. Çekebildiğim kadar da sizlerle çekmek istiyorum. Ee, bu arada yanım kocaman kamyon ne oldu anneciğim? Orada duruyor değil mi? Etrafa bakmaya bayılıyor. Arabada gezmeye bayılıyoruz. Etrafa bakmaya etmeyi. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler iyiyiz çok şükür. Bir sıkıntımız yok. Ee, sağlık problemleri açısından artık her şeyi sağlığa bağladığımız için o yüzden sağlığımız çok şükür yerinde. Gözüne kirpik mi geldi? Üfleyeyim mi? Geçti mi? Tamam bebeğim. İşte böyle. Eşim şimdi kargoyu bırakmaya gitti. Ee, onu bıraktıktan sonra yolumuza çıkacağız. Hava aslında soğuk, hani sıkı giyin dedi. Nöbetten çıktı çünkü. Bayağı biz kas şeyi giyindik. Bayağı sıkı sıkı giyindik. Hatta Bora içlik falan giydirdim. Ama şu anda ılık hava. Gerçi Kadıköy'de bilirsiniz eser. Ee, sahil tarafları falan da eseceği için. O yüzden biz garanti alalım dedik. İşte böyle videomuz başlasın.
İki arabanla da mı gideceksin?
<laughs> Şimdi Kadıköy'e geldik. Arabamızı park ettik.
İki arabanla yürüyecek misin?
Ben de ilk bulduğum şapkayı geçirdim valla. Rujuma da takım olmuş bilmeden. Bu ortadaymış.
Gel bakalım.
Artık gidelim bakalım. Hava burada da yumuşak. Ben burası biraz esintilidir dedim ama oraya da iyice sıkıca giydirdim. Gidiyoruz, başlayalım bakalım. Kadıköy'e ne zamandır gelmiyorduk. Ne durumda bilmiyoruz. Bir bakalım. Bora. Merhaba. Bora gemiler gidiyor, gördün mü? Hı? Oğluşum simit hastası teyzeler, biliyor musunuz? Simite bayılıyor bayılıyor. Bora çok güzel değil mi simit? Beğendin mi? Afiyet olsun. Gratis'e uğradım. Kısaca göstereyim neler aldığımı. Bu kasa arkasında on liraya geliyordu. Bu e, elliye düşmüştü galiba ya da kırk olması lazım. Normalde seksen lira. E, bu otuz üçe aldım şu kalemi. Şunu da otuz beşe ya da kırktı, tam hatırlamıyorum. Hep böyle yüzde elli indirimdeydi. Trendyol'da hep bunlar sepetimdeydi. Hepsini de aldım. Bayağı indirimliydi. Yakınlarda varsa gratis bir uğrayın derim. yüzde elli indirim var çoğu üründe. Daha da alacaklarım vardı ama Bora durmadı. O yüzden mecbur çıktım. Ee, devam ediyoruz bakalım. Bu sefer takı tokuculara gidiyoruz.
Ama hani hem arabayı ucuza satıp hem de almaya çalıştığım şeyin fiyatı artarsa borçlanmam iki araba katı olacak. Buradaki işte dengeyi e, nasıl yakalarım onu bilmiyorum açıkçası. Ha, bana sor. Sen şu an gönlünden ne geçiyor? Ne yapmak istiyorsun?
Çok tatlı oldu. Evet, şimdi yiyecek bir şeyler arıyoruz. Ha, burası çiğ sofrası, meşhur olan yer. Aa, burası da meşhur. Tam böyle şey yere geldik. Burası bezlik değil çok. Şu an böyle aperatif bir şey atıştıracağız. Bir de bugün resmi olarak benim diyetimin ilk günüm. Diyet de demeyeyim, sağlıklı yaşama. Ha, şuradan gidelim. Sağlıklı yaşama başlama diyelim. Onun için ayrıca bahsederim zaten. Şu an çok kalabalık olduğu için çok sesim de geliyor mu bilmiyorum size. Çok fazla uzun konuşmak istemedim. Öyle şu an bakalım bir şeyler arıyoruz yemek için. Burada inat etti uyumayacağım diye birazcık bir şeyler izliyor videolar videolar. Bakacağız bakalım, biz bir bulalım. Şimdi Kızılkayalara geldik. Tavuk dürüm söyledik. Ben tombik söyledim. Eş, bizimki ekmek söyledi. Benim açık ayran. Bora'nın menüsünde de şu an meyveli yoğurt var yanımızda. Eve gidince yemek yiyeceğiz. Normalde yetmiş gram diye biz küçük zannetmiştik ama bayağı büyük geldi yani, dolu dolu. Bu da ekmek istedi. Gayet güzel. Bora'nın da şimdi yemeğini yedirdim, ben yiyeceğim. Şimdi Bora Kuş böyle biraz biraz mayışıyor gibi ama çok da uyumaya da niyeti yokmuş gibi, bakalım bilmiyorum. Bir tane şey almıştık marketten, el e, süpürgesi almıştık. O el süpürgesi de e, girişi bozuldu. Şu an şarj etmiyor, şarj olmuyor. Kiwi'nin galiba Kiwi'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu şimdi bir geldik, burada han var ya, büyük şey han. Ee, işte anladınız siz, <laughs> oradayız şimdi. Oraya bir götürecek bakalım, bilmiyorum ne olacak. Ee, inşallah yaptırabiliriz ya, o kadar para vermiş, çok üzüldüm. Çok da şeydi yani, pratikti, pratik bir şeydi. Bakalım inşallah faydası olur, bir şekilde yaptırır. Değil mi anne? Evet, sinirlendik. Şimdi şeyi süpürgeyi bırakmış bizimki. Bakalım biraz bekleyeceğiz. Bir saat kadar dolanacağız. O yüzden Kadıköy'de bakmadığımız kısımlara geldik. Bu arada küpem nasıl olmuş? Ben çok beğendim. Sen de beğendin mi?
Harika.
Harika. Zaten böyle bir şey istiyordum. Bunun daha büyüğünü görmüştüm. Ve daha farklı modelleri vardı. Ama e, bunu direkt görünce dedim kaçırmayayım, alayım, internete bırakmayayım. Öyle. Şimdi e, bizim yıllarımızın geçtiği caddelerde geziyoruz. Aşkım buralara ne kaç defa geldik, kaç defa. Bizim yediğimiz yer burada yok mu?
Yok, kapanmış.
Aa, çorbacı buraya açılmış.
Hmm.
Galiba burasıydı, biliyor musun?
Aynen. Şurada yok, menemenci vardı. Menemencinin tam karşısıydı işte.
Aa, işte biz bizim çünkü lise, üniversite, çalışma hayatı yani hep şeyde geçti, buralarda geçti.
Burasıydı. Kapanmış, çorbacı olmuş burası. Hmm.
Öyle olduğu için burada gitmediğimiz, bilmediğimiz yer neredeyse yoktur yani, sayılıdır. Şimdi de oğluşumuzla gelmek nasip oluyor böyle. Bizimki de sızdı gibi bir şey artık. Çok direndi bu sefer, saat kaç oldu? Üç buçuk falan oldu herhalde. Bayağı bir direndi uykuya. Artık ne yapalım, bugünlük böyle olsun. Zaten son zamanlarda sürekli bir uyku problemi yaşıyoruz. Uykuya dalamıyor, çok geç uyuyor falan. Öyle anı anını tutmuyor işte. Ve havada aşırı sıcak bu arada. Ya kalın giyindik, üşürüz, şey yaparız diye ama bayağı bir güzel hava.
Selam.
Yeni bir günden hepinize tekrardan merhabalar. Ee, nasılsınız, iyi misiniz? Dün de aynı soruyu sordum ama tekrardan böyle başlamak istedim. Dün çok yorulduk. O yüzden de direkt e, Kadıköy'den erken ayrıldık. Birkaç alacaklarımız vardı. Onları hallettik, yapacaklarımızı. Daha sonrasında ayrıldık, hemen eve geldik. Efendim anneciğim? Babana kapıyı aç. Peki tamam. Ee, bugün de eşimin işi var arabayla alakalı falan filan derken o birazdan çıkacak. Ben de o sırada video açayım dedim. Yarım kaldı çünkü dün tamamlayamadım, kapatamadım. Bugün de yetiştirebilirsem inşallah editini yapıp bugüne paylaşacağım. Paylaşmayı planlıyorum. Ee, aldıklarımı tekrardan gösterdim. Instagram'a da attım. Buradan da zaten şey yapmışım, paylaşmıştım. Aşağı yorumlarınızı bekliyorum. Hangilerini daha çok beğendiniz, hangilerini beğenmediniz. Sizin zevklerinizi merak ediyorum çünkü. İşte böyle biz bugün Bora'yla evdeyiz. Ee, herhangi ekstra bir şeyimiz olmayacak muhtemelen. Birkaç getirden siparişimiz oldu. Onları alır yerleştiririz. Onun dışında evdeyiz. Ee, oyunlar vesaire. Bir de birazcık ev dağınık tabii. Dün e, evde olmadığımız için toparlayamadım. Salon hemen dağılıyor haliyle. Her yer her yerde. Bugün de oraları halledeceğim. Daha sonrasında da günümüzü tamamlarız artık. Sonuna kadar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, lütfen kanalıma abone olmayı, e, biliyorsunuz ki e, abone olmak ücretsiz. E, videomu beğenmeyi ve aşağı yorum yapmayı unutmayınız. Hoşçakalın.